Evet arkadaşlar, bugün Amerika'da ilk videomuz olacak. Ve gördüğünüz gibi tarla ve seradayız. Altımda şal var, üstümde polo. Ve meyve sebzeleri toplayacağız arkadaşlar. Gelin. Evet arkadaşlar, kiraz ağaçlarına rastladık ama daha kirazlar çıkmamış. Ağaç da biraz küçük gibi. Ben bilmiyorum kiraz ağaçlarını da. Ağaç da biraz küçük gibi kiraz ağacı için. Ha neyse. Hadi gelin arkadaşlar. Ah. Daha hiçbir şey büyümemiş. Yazdayız, hiç ağaç büyümemiş ya. Neyse, bir şey buluruz en azından. Kovanın içinde de ölü sinek var. Ölü sinek. Tamam arkadaşlar, şimdi domates bulmaya geldik burada. Ben çünkü kahvaltıda domatesin arasına hem salatalık, hem menemen, hem biber öyle şeyler koyuyorum. Ondan bir domates bulsak iyi olur. Nerede domatesler? Domates nerede? Ha. Ha burada. Şimdi ha. Evet arkadaşlar. Domatesler büyümemiş, ermemişler. Yeşil domates. Ha böyle de olur arkadaşlar. Neyse, domates yoksa biber vardır değil mi? Biberler. Şurada salatalıklar var. Güzel görünüyorlar. Yoksa kabak mı bunlar? Neyse arkadaşlar, ben bahçıvan değilim, tarlacı değilim. Ondan böyle. Neyse biberleri... Oy! Ha yok şeymiş. Oo, patlıcan. Arkadaşlar ben çok patlıcan sevmem de sizin için patlıcanları da bir görelim diyorum. Şurada bakın. Küçük bu. Bu da büyük. Büyük küçük var burada. Daha büyük de göremiyorum gibi. Belki vardır ama göremiyoruz. Tamam. Şimdi biberler burada gibi. Şurada biber görüyorum. Şimdi arkadaşlar 10 santimetrelik biber bulmaya çalışıyorum. Mesela bakın burada mesela bayağı uzunmuş. Acı mı diye tadayım önce. Ben böyle biber de yerim.
Acı değil arkadaşlar. O zaman küçük biberler bulmaya çalışacağız, tamam mı? Arkadaşlar genelde böyle oluyor da ilk başta acı olmuyor. Sonra acı geliyor dilime. O zaman buralar acı biber. Buradan almayalım biberleri. Yer değiştirelim. Tamam. Şimdi burada herhalde dolmalık biber mi bunlar anlamadım da. Bakın arkadaşlar, daha da yaklaşın. Burada herhalde dolmalık biber buldum. Şöyle dolma için güzeldir bunlar bence. Oo, kırmızı biber. Ha, böyle. Kırmızı biber var arkadaşlar. Tatsam kötü bir şey olmaz gibi. Zaten çıkmış. Yo, tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir spesyaliste sorduk. Tarlanın bir spesyalist abisine sorduk. Ve buradaki biberler tatlıymış normalde. Şimdi bana küçük biber alın dediler. Ondan burada küçücük bir biber buldum. Yani bir lokmalık biber. İşte arkadaşlar bu muhteşem. Bu güzel bibere benziyor.
Oo, büyük.
Bütün buradaki biberler incecik. Hiç anlamıyorum neden. Orada kalın kalın biberler vardı. Burada neredeyse hepsi incecik. Arkadaşlar bu kadar biber topladık. Bol bol yeriz artık kahvaltılıklarda. Hadi arkadaşlar. Aa, burada da semizotları da var arkadaşlar. Yani ben toplamadım da ama alacağız yani. Semizotları da var. Yabani. Hadi arkadaşlar. Hoşça kalın.
Şekilde yeni çıkıyor ve taze oluyor.
Evet arkadaşlar, üzüm bağları olan bir yere geldik. Burada mor mor üzümler var. Bir tadayım diyeyim. Bakalım. Çekirdekli, bir de biraz ekşi. Ama arkadaşlar ben size bir şey öğretmek istiyorum. Bizim memlekette şunlardan yiyorlar. Amcam hep söyler adı ne de hep unutuyorum. Değişik bir ismi var. Şunlar. Arkadaşlar siz de yiyin bunlardan. Yani muazzam bir tadı var arkadaşlar. Ha, her gün önümde olsa 100 tane yerim belki. Şu an yok da. Bulayım bir arkadaşlar. Hala görünmüyor. Yok hala. Tartma saati de geldi. Fiyatı öğreneceğiz arkadaşlar.
Tamam. Kevser abla bu sadece normal fiyatı.
Evet, fiyat. Evet arkadaşlar, şimdi karpuz seçme saatine geldik. Vaktine geldik. Ya sosyal medyalarda bir sürü video görüyordum ya, sapı sarılınca bir şey oluyor. Ama kafada kalmıyor arkadaşlar. Ya bahçıvan falan değilim. Ama bence küçük olması daha güzel. Ondan küçük alalım. Bu ne? Bu mu? Evet arkadaşlar, Amerika'nın meşhur traktörleri var. Bir yandaki şurada herhalde kamerada perspektifle de. İşte meşhur traktörler. Bundan daha büyük traktörler bulabilirsiniz normalde. Markası John Deere. Bilmiyorum, traktörcü değilim de güzel bir markadır umarım. Ya büyük traktörler de görme ihtimalimiz var Amerika'da. Evet arkadaşlar, şu an keçi var yanımda. Of, gel gel seni kaşıyalım bir kaşıyalım. Of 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 of. Arkadaşlar keçi kaçıyoruz. Şuna bakın ya arkadaşlar, yanıma geliyor. Of, ensesini de kaşıyayım böyle. Of. Güzel mi? Arkada da kuzular da var. Acaba keçilerin ya bebek keçi diye bir şey var mı ya? Özel bir ismi var mı? Varsa da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada özel bir kuyu varmış. Suyunun tadına bakalım. Oh. Kapatalım suyu. Oy. Evet arkadaşlar. Bu video böyle bitiyor. Sırılsıklam. Ama gene de güzel bitiyor arkadaşlar video. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kötü bir şey varsa söyleyin. Güzel bir şey varsa da söyleyin. Bir de paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşça kal.